Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Fish oynayacağız. Evet, Roblox'ta Fish oynayacağız. İlk defa oynuyorum oyunu. Hiç videolarına falan da bakmadım. Umarım beğenirsiniz bu videoyu da. Lafı daha uzatmadan oynayışa bir geçelim. Hoş geldin yeni balıkçıya. Benim adım Pierre Muz. Okuyamıyorum. Buraya yeni geldiğini duydum. Yani şu işe ister misin? Hayır. Şey lazımmış. Balık yakalayacağız. Evet. Aim Labs aga ya. Oyunda Aim Labs var. Aa, bir şey yakaladık. Anlamadım, bekle bir dakika. Oyunun mantığını anlamadım, 2 dakika hemen bir. Anlayınca belki yapmaya başlarım da. Dostum çekilir misin oradan? Balık tutuyorum. <laughs> Arkada. Ya çekil oradan, çekil bir. Heh. Hayır. Aha. Hayır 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 hayır. Lan lan. Lan ne oluyor? Lan sekme, yapma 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 yapma. Aa, yakaladım. Aha. Merhabalar. İlk balığımı yakalamış bulunmaktayım. Tıklayamıyorum ya.
Aha. Hayır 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 hayır. Aha. Hadi bunu da tutayım. Yapma yapma yapma. Aa, yakaladım. Deniz yosunu mu? Balık mı sayılıyor bu? 2 dakika sadece 3 tane balık yakalamak için harcadım. Aha. Hexel pike ne lan? Güzel bir şey yakaladım sanırım. Oy, bak. Güzel bir şey mi yakaladım ben? Tamam. E bunu nerede satacağım? Dayı elimde bir şeyle geliyorum bak. Ekipmanmış. 500 para alacağız bir de ya. Aga ben daha balık tutamıyorum ya. Ha, bir şey geldi. He. Tam oyunun mekaniği iyiymiş ya. Daha iyi olta alınca daha kolay oluyor yakalaması.
Bakalım bunu satınca ne kadar para edeceğim. Elimdekilere bir bakalım. Zıplama var bir tane. Sırpça var. Bir de turp var elimde. Bak bunu satabilir miyim? Bunu satmak istiyorum. 32. Bunu satmak istiyorum. Bunu satmak istiyorum. Daha çok var ya. Balıkçı varmış lan. Balıkçıya görev var mı görev? İş nedir? Çinok salmon ne lan? Koca var. Sukuna, koca. Oğlum. Tipe bak, Allah cezanı vermesin. Oraya mı gitsem lan? Heh ya. Hatta burada tutacağım balığımı. Tamam tutmayalım, gerek yok. Ya mükemmel atmıştım. Aha aha hadi. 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 Geliyor mu güzel bir şey? 10 kilo tutsam var ya şöyle. Bir çinok somonu var ya. Aha. Aa, yerinde duruyor lan. Aha. 9 kilo mu? 9 kilo. Aga bak. Biliyorum ya, biliyorum. Bekle. Hay anasının ya. Heh, bunda da atamasaydım var ya. Bak şimdi dikkatli tıklasam gene iyi. Aimlab mekaniği olmasaymış güzelmiş. Aslında oyunu sevdim ya. Hadi bir 10 kilo da bundan gelse. Bu ne lan? Bu ne? Oğlum ben... Uf, bir buna bak, bir buna bak. Şunlara bak ya.
Bu ne yapıyor? Tamamdır şimdi. Bak bunu sattım, bir 500 alsam var ya. Aha. Tamamdır. Aga bak bu ne kadar edecek? 39 mu? İskender ne lan? İngilizce aldım. Artık normal. Neyse. Başka görev yok. Chinook Salmon var. Onu da tutamayacağım gibi. 66,9 kilo baba. Şunun görüntüye bak ya. Çeneye bak çeneye. Mewing yapmış adam. Oğlum gittikçe daha da çok küçülüyor bunlar ya. Lag eksi 70 mi?
Gittikçe daha da çok küçülüyorlar. Abi bunlar nasıl gittikçe daha çok küçülüyor ya? Sen ne düşünüyorsun burada? Hop. Evim evim güzel evim. Benim oldu bu ev artık. Çık git evimden. Çık git. Aa bekle, burada da yapabilirim lan. Tamam, bunu satmak istiyorum canım kardeşim. Heh. 145 altın mı verdi? Aha. 88 altın verdi. Ben şunları bir satam da sonra videoyu da kapatırım. Oo, 160. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu video bu kadar olsun. Eğer video hoşunuza giderse like atıp yorum yazarsanız ben de oradan okuyarak söyleyebilirim. Yani yaparım yeni videoları, anlarsınız siz. Neyse arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmadan hepinize görüşürüz. Sağlıcakla kalın, kanalıma abone olun.